Günaydın arkadaşlar. Bugün sizlerle hiç yapmadığım bir şey yapacağım. Bugün vlog çekeceğim. Bugün çok güzel bir gün olacak benim için. İnşallah. Şimdi gideceğim, elimi yüzümü yıkayacağım. Sonra da hazırlanıp kahvaltıya gideceğiz. Evet, böyle giyindim. Üstüme bir tane kazak, altıma da etek giydim. Böyle. Şimdi çok minik bir sadece bunu süreceğim. Çünkü benim gözlerim ve kirpikler gerçekten çabuk dökülüyor. Ve gözüme giriyorlar. O yüzden beslenmesi için bu lazım. Bir de bunu süreyim. Tamam. Şimdi şunu alacağım. Bu çantamı alacağım. Bunu da sık. Çok güzel kokuyor. Şunu alalım. Bunu alalım. O zaman çıkabiliriz. Evet, biz çıktık. Anne salla. Ee, şimdi gidiyoruz. Asansör şu anda eksi bire indi zaten. O zaman e, orada görüşürüz. Biz geldik kahvaltı yiyeceğimiz yere. Şimdi birazdan e, kahvaltı söyleyeceğiz. Bir arkadaşımız daha gidecek. Sonra <laughs> arkadaşımız gidecek. E, sonra yemeğimizi yiyip e, ayrılacağız ve başka yerlere gideceğiz. Ama oralar sürpriz olacak. Arkadaşım geldi. Kahvaltı edeceğiz. Asya. Geldi. Şimdi yemek yiyeceğiz. Biz çıktık. Saatlerimiz on iki gösteriyor. Ee, şimdi arkadaşımızı bıraktık. Şimdi arkadaşımızı almaya gideceğiz ve Halka Otogarı'nda buluşacağız diğer arkadaşlarımıza. Sonra oradan hadi sürpriz olsun. Hadi. Bir de bindik. Şimdi karşıya geçeceğiz. Bakın bu da Yağmur. Bu da ben. Nam nam tamam, hadi görüşürüz. Ben birazdan başlayacak.
Bitmiş. Bunun ancak tek bir açıklaması olabilir. Demek ki Hamdi abinin suç ortaklığı var. Ne suçu ne ortağı oğlum. Dünden beri görmeyen kalmadı bunları. Bir tane koysan belki neyse de. Tam sekiz kamera var.
Biz yemek yedik. Burger King'de. Ben kokoreç yedim ama. Ee, şimdi trene gideceğiz. Bye bye.
Ne kaydettin?
Evet, şimdi yine trene yok. Burası neydi?
Metro. Metro.
Metro.
İkinci metro.
Berrak.
Selam.
Adoş. Naz. Naz. Ela Eser.
Beni niye göstermiyorsun?
Yumur.
Gelecek istasyon Fener Yolu.
Bunu gördünüz zaten. <laughs> Fener yolu.
Next station.
Arkadaşlar.
Biz misafirliğe geldik. Biraz geç çektim. Yani şu an saat yirmi üç on bir falandı. on iki bile olmuş olabilir. Böyle arkadaşlar falan geldi, şu an neredeler bilmiyorum. Ama güzel gidiyor şu an. Biraz telefon falan takılıyorum. Oyun oynuyorum. Öyle geçiyor. O zaman evde görüşürüz. Bu flash.